Arkadaşlar hoş geldiniz mutfağıma. Bugünkü tarifim irmikli bisküvi tatlısı. Sütlü bir tatlı yapacağız. Çok hafif, çok kolay oluyor. Uygun bir tencereyi ocağıma alıyorum. 1 litre sütü tencereme alıyorum. Ocağın altını yakmadan 5 yemek kaşığı dolu dolu irmik ilave ediyorum. 1 yemek kaşığı çok aşırı tepeleme olmadan un, 1 yemek kaşığı tepeleme dolusu nişasta. Evimizdeki klasik bardaklarla 1 su bardağı toz şeker. Öncelikle tüm malzemelerimi karıştırıp ocağın altını yakacağım. Kıvam alana kadar karıştırarak pişireceğim. Karıştıktan sonra ocağın altını yakıyorum. Orta ateşte sürekli karıştırarak pişiriyorum. Kıvam almaya başladı. Şöyle 1-2 taşım kaynasın. Bu şekilde kıvamı gayet iyi. Çok aşırı derecede böyle katı olmasını istemiyorum. Şimdi içerisine 1 yemek kaşığı kadar tereyağı, bir paket de vanilya ilave edip karıştırıp ocaktan alıyorum. Ocağın altını artık kapatıyorum. Yeterli. Bu kıvam gayet iyi. Böyle çok aşırı derecede katı olmasını istemiyorum. Şöyle kare bir borcam kullanacağım. Hazırladığım muhallebinin yarısını döküyorum. Altını ıslatma işlemi falan yapmadım. Hemen ardından bir sıra kakao bisküvi diziyorum. Hepsini yan yana dizeceğim. Bir sıra dizdikten sonra şimdi kalan muhallebimi tamamen üzerini kapatıyorum. Böyle üstüne üstüne doğru kapatın. Zaten akışkan bir kıvam olduğu için çok rahatlıkla kendisi yayılıyor. Tamamdır. Şimdi tekrar üzerine bir sıra daha aynı şekilde bisküvi diziyorum. Hafif aralık bırakacağım kırmamak için. Siz yaparken de bu şekilde aralıklı yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü şimdi benim alttakiler çok düzgün çıkmayacak.
Hemen hemen 1,5 paket bisküvi gitti. Üzerini istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ben şöyle birer tane çilek bırakacağım. Evde çilek vardı. İsterseniz de Hindistan cevizi de koyabilirsiniz. Ya da hiçbir şey koymadan da servis edebilirsiniz. Şu ara kısımlarına biraz Hindistan cevizi serpeceğim. Şık durması için. Süsleme tamamen isteğe bağlı. İstediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ben böyle süsledim diye siz de böyle süslemek zorunda değilsiniz. Üzerlerine birazcık da şöyle fıstık serpeceğim. Şimdi dolapta böyle çok aşırı derecede dinlendirmenize gerek yok. Dolabı normal gözüne götüreceğim. İlk sıcaklığı çıktıktan sonra 2 saat normal dolapta dinlendirip servis edeceğim. Tatlıyı yeterince dinlendirdim. Şimdi şöyle bisküvinin kısımlarından kesikler atacağım. Şöyle kenardan bir dilim alıyorum. Bakar mısınız, yumuşacık pamuk gibi olmuş. Görüntüsü çok güzel değil mi arkadaşlar? Şöyle servis tabağına alayım. Kıvamını ayrıntılı göstereyim. Hemen hemen 2 saat kadar anca dinlendirdim. Biraz daha dinlendirirseniz çok daha iyi olacaktır. Kıvamı çok güzel olmuş. Öyle çok aşırı katı da değil. Tam istediğim gibi. Gerçekten çok güzel olmuş arkadaşlar. Yumuşacık, böyle pamuk gibi. Bisküvisi de gayet güzel yumuşamış. Sizlere nasıl yumuşak olduğunu da göstermek istiyorum. Bakar mısınız? Sanki tavuk göğsü gibi olmuş. Birden 10'a kadar yorum kısmında puanlarınızı bekliyorum. Videolarımı beğenip ufak da olsa bir yorum bırakmayı unutmayın. Eğer kanalıma abone değilseniz bu videodan sonra abone olabilirsiniz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.